Köklerinden biri üç eksi iki. Şimdi burada rasyonel katsayının olması önemli.
Ben mesela uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum.
Neden rasyonel katsayı?
Ben ben mesela uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum. Sen beni bilmezsin o kadar, darılma bana günahlarıma. Bir yalan koydum ben aklıma.
Ne diyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Vurdular zincirlere beni, daldım kurtlar sofrasına. Bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Fırtınalar esiyor, arsız iflah olmuyor. Ayıp oldum yine sana, bu kadar yolun üstünde. Yalnızlık içiyorum bu sabahsız gecelerde. Senden vazgeçeli sevgilim, sevdasız karakollarında bir yalan koydum ben aklıma, aklıma. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor. Fırtınalar esiyor, arsız gönül iflah olmuyor.
Biraz daha ayakta.
Biliyorsun hala aklımda o sözler, yalanımda benle bu şarkıları söyler.
Çekme kardeşim, çekme.
Ben mesela, uçarım mesela, yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela, uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum.
Sizce biz okuldan kaçıp tüm gün ortalıklarda mülteci gibi dolaşmış mıyızdır? Tabii ki de evet. Oh, bırak. Yola bak, yola bak.
Oy.
Alışabilirsiniz, benim saçımı geri getiremeyecek. Saçımın yamukluğunu düzeltemeyecek bu.
The face of it. We can be out the oh oh, we can be out the eh eh.
Evet.
Samina mina zang.
Kamil, Uyuman burası nere?
Pardon hocam.
Ee, kökler toplamından x bir artı x iki altı mı oldu? Kökler çarpımı da on üç oldu.
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni. Gözünden damlayamayan gözyaşın olayım. Unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni.
Bitmek bilmez kapkaranlık geceler boyunca. Unutma beni, unutama beni. Ayrılığın acısını kalbimde duyunca. Unutma beni, unutama beni. Sevişirken, öpüşürken, yapayalnız dolaşırken, unutmaya çalışırken, unutama beni, unutama beni. Sevişirken, öpüşürken, yapayalnız dolaşırken, unutmaya çalışırken, unutama beni, unutama beni. Unutmaya çalışırken sen de unutma beni, unutama beni. Sen de unutma beni, unutama beni.
X polinomunu bulmuş olduk. Kamil, uyan. Ders bitti, mezun oluyorsunuz.